Birçok kitap var ama son zamanlarda Şeker Portakalı'nı tekrar bir okudum ben. Zeze'nin o insanların aslında ne kadar yolunu kaybetmiş, kaybolmuş olduklarını basit sorularıyla ortaya çıkarması çok hoşuma gidiyor. Hatta genelde hayatın yükleri altında ezildiğimde ben o çocuksu tarafa hizmet eden kitapları, işte Momo'yu, Küçük Prens'i, Rüzgar'la Karahindiba'yı, Şeker Portakalı'nı, bunun gibi o naifliği koruyan kitapları okumayı, kendime tekrar o umudu, o kökten beslenen, hani yetişkin çünkü motivasyonunu nedenler üzerinden alır. Çocukta çok daha naif, çok daha samimi, çok daha gönülden bir hal var ya, o hali kazanmak bana kendi yaşantımda çok daha iyi geliyor ve yaşamı çok ciddiye almaya başladığımda aslında buralardan kendimi onarmaya, düzeltmeye, tekrar kalibre etmeye, tekrar doğduğum, büyüdüğüm şekle geri dönmeye çalışıyorum.